Grip hastalığından korunmak için bol sıvı tüketimi, meyve tüketimi öneriyorum. Grip hastalığı influenza virüsünün sebep olduğu bir akut üst solunum yolu enfeksiyonudur. Bu hastalığın belirtileri neler? 38 derece üstü ateş, yaygın kas ve eklem ağrısı, baş ağrısı, öksürük gibi belirtilerle izlenmektedir. Aynı zamanda bu hastalığın bağışıklık sistemi düşük olan ve risk grubu olan hastalarda ciddi solunum yetmezliği ve zatürreye dönebilmektedir. Biz bu sebeple hastalarımıza birinci basamakta, yani aile hekimliğinde grip aşısının önemini anlatmaktayız. Grip aşısı da riskli gruplar ve önerdiğimiz gruplar hangileridir? 65 yaş üstü hastalar, kronik hastalıkta kronik böbrek yetmezliği, kronik akciğer yetmezliği, kanser hastaları, kalp yetmezliği, şeker, diyabet hastaları, tansiyon hastaları, bunlar kronik hastalık grubuna ve risk grubuna girmektedir. Ayrıca 5 yaşından küçük, 6 aylıktan büyük çocuklara da grip aşısını önermekteyiz. Grip aşısı nerede yapılır? Grip aşısı birinci basamak sağlık kuruluşlarında, özel ve devlet hastanelerinde ve eczanelerde yapılabilmektedir. Grip aşısı dışında gripten nasıl korunabiliriz? Bol su tüketmek, dinlenmek, çok toplumla temastan kaçınmak bu salgın dönemlerinde, toplumun içinden kendimizi koruyabilmek, elimizi yıkamak, yani havadan da bulaştığı için ciddi durumlarda maske kullanımını da öneriyoruz.